yirmi dört ekranlarından herkese merhaba. Ben İlayda Ayçiçek, Tercih Rehberi ile karşınızdayız. Ee, bize ayrılan süre boyunca üniversite arayışındaki öğrencilere faydalı bilgileri ekrana getireceğiz. Son derece değerli yayın konuklarım var. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nden Rektör Yardımcısı ve Eğitim Fakültesi Dekanı İbrahim Güney bizlerle. İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Dekanı Mehmet Emin Köktaş da yine bizlerle. Ee, hocam dediğimiz gibi öğrenciler üniversite arayışındalar. Zorlu bir maratonu geride bıraktılar. Sınavı, sınavı atlattılar. Şimdi beş Ağustos'a kadar doğru üniversiteyi tercih etmeleri gerekiyor. Bu açıdan Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde öğrenci olmak hangi avantajları getirir? Dinleyelim sizlerden.
Estağfurullah, teşekkür ederim. <clears throat> Tabii öncelikle genç arkadaşlara e, başarılar diliyorum. Zor bir e, süreçten geçiyorlar. Tercih kelimesi kolay ama onu gerçekleştirmek gerçekten e, çok kolay değil ama şu seçeneklere, fırsatlara, imkanlara sahipler. Karşılaştırma yapabilirler, değerlendirme yapabilirler, gidip görebilirler. E, dolayısıyla e, geçmişe göre de tercihlerini daha bilinçli e, olarak yapma e, şansına, fırsatına sahipler. Kendilerine e, bu aşamada kolaylıklar, başarılar diliyorum.
Peki hocam, sizler öğrenciler şimdi öğren üniversite arayışındalar. Üniversitenizi onlara nasıl anlatırsınız? Özellikle de öğrenciler için önemli konular var. Mesela kampüs ve yerleşkeleri nasıl değerlendirirsiniz?
Sabahattin Zaim Üniversitesi yerleşkemiz e, Halkalı merkezinde, merkez kampüste ve Altunizade'de iki yerde kampüsümüz bulunmakta. Tarihi bir mekana sahip. E, bu tarihi mekanda altı yüz elli dönüm e, arazi içerisinde e, öğrencilerle ilgili altyapılar e, mevcut. Bunlar derslikler, amfiler, e, spor alanları e, ve e, öğrencilerin e, faaliyetlerini sürdürebilecekleri atölyeler, laboratuvarlardan e, oluşuyor. E, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi iyi bir eğitim sözü e, veriyor ve çok iyi bir eğitim bizim e, logomuz. Öğrencilerimizi kampüs içerisinde tanıtım günlerinde bekliyoruz.
Peki hocam, öğrenciler için en önemli konulardan birisi aslında uluslararasılaşma. Sabahattin Zaim Üniversitesi bu konuda hangi imkanları sunuyor?
Ee, İZÜ olarak biz üniversite gençlere, gelen gençlere bu açıdan oldukça e, iyi imkanlar sunan bir üniversiteyiz. Hakikaten biraz önce hocam söyledi. E, bu üniversitenin yerleşkesi İstanbul'da olanlar bilirler. Cumhuriyet'ten önce ilk kuruluşu itibariyle Osmanlı'nın son dönemi eğitim kurumu olarak kurulmuş. Bir takım evrimler geçirerek bugüne haline gelmiş ve İZÜ olarak yoluna devam eden otantik bir e, kampüs alanı. Yani yola Osmanlılar döneminde de eğitim kurumu olarak başlamış bir yer. Onun için böyle güçlü bir geleneğe de sahip. Biz üniversite olarak yabancı öğrencilere pek çok fırsatlar, imkanlar sunan bir üniversiteyiz. Aynı zamanda dolayısıyla Türk yerli Türkiye'den gelen gençlere de bunun karşılığı olarak bu imkanları sunmaya gayret gösteriyoruz. Özellikle pek çok, şimdi sayısını da söyleyebilirim ama önemli değil. E, uluslararası sözleşmesi var üniversitenin. Erasmus, gençlerin bildiği Erasmus programını çok ciddi olarak uygulayan bir üniversiteyiz. O nedenle her bölümde okuyan öğrenci başarısını kanıtladığı takdirde yurt dışında pek çok üniversitede en az bir sömestr okuma imkanına sahip. Dolayısıyla biz bununla öğrenci hareketliliği de deniyor biliyorsunuz. Oralardan bize öğrenci geliyor ama biz daha çok dışarıya başka üniversite tecrübelerini görmeleri için göndermeye daha çok önem veriyoruz. Yani gidip farklı e, uygulamaları, üniversite tecrübelerini kazanmalarını her türlü imkanla destekliyoruz.
Peki uluslararasılaşma tabii ki çok önemli ama dünya ile iletişim kurmak için yabancı dil, bu konu da çok önemli.
Şimdi bizim İZÜ'de bir şeyimiz var, e, sloganımız. Mezun olan her genç için en az üç dil. En az üç dil. Bu üç dilin birisi zaten çoğu programımız İngilizce, yüzde otuz ya da tam İngilizce programlar. Ama bunun dışında üniversite e, kurs olarak pek çok farklı dilde Arapça, Rusça, İspanyolca, Portekizce eğitim e, dil programları var ve bu bir vakıf üniversitesi olmasına rağmen bu kurslar için öğrencilerden herhangi bir şekilde bir ek ücret alınmıyor. Sadece öğrencinin tercihine bağlı. Dolayısıyla birden fazla dil öğrenme imkanına sahip bir dil, bir dünya biliyorsunuz artık. Öyle bir dünyada yaşıyoruz. Biz bu imkanları öğrencilere sunuyoruz üniversitede. Onlardan yararlanmak artık öğrencilerin kendi istek ve tercihlerine bağlı. Dolayısıyla o nedenle de çok zengin bir dil havuzu var üniversitenin.
Peki hocam size dönelim. Şimdi öğrencilerin aslında o bilgi kaynağı akademik kadrolar. Ee, Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin akademik kadrosu ne durumdadır?
Üniversitemizin akademik güçlü bir akademik kadroya sahip. E, yurt dışında doktoralı hocalarımız var, duayen hocalarımız var, konusunda emekli hocalarımız, tekrar çalışan hocalarımız var.
Biz aynı zamanda araştırma görevlilerimiz doktora yapıyorlar ve lisansüstü programlarımız var. Öğrencilerimizin lisans ve lisans üstünde deneyimli hocalardan istifade etme şansları var. Lisans düzeyinde bazı projelere katılma şansları var. Bunlara biz İZÜ öğrenci projeleri diyoruz. Yine TÜBİTAK projelerine katılma imkanları var. Çok sayıda laboratuvar ve güçlü bir akademik kadroya sahibiz. Uluslararası öğretim üyelerimiz var. kırka yakın uluslararası öğretim üyemiz var. Yine e, uluslararası öğrenci sayısı da iki bin beş yüz civarında. Yani üniversitemizin yüzde yirmi beşe yakın bir oranda yabancı e, öğrenciye sahibiz. Bir e, güzel bir akademik ortam var. Öğrencilerimiz e, bu konuda şanslılar. E, lisans programlarında üç farklı dilde lisans programlarımız var. Arapça, İngilizce e, ve Türkçe ve yüzde otuz yabancı dil İngilizce e, lisans programlarımız var. E, lisansüstü programlarımız var. Lisansüstü programlarımız da e, yüksek lisans ve doktora yapabiliyorlar. Çoğu alanda e, bunlar lisanstan sonra üniversitemizde e, bu programlara devam ediyorlar. E, aynı zamanda Sabahattin Zaim Üniversitesi bir araştırma üniversitesi. E, yetmiş tane lisansüstü ve e, yirmi iki tane doktora programımız var. E, bunlarda üç bin beş yüz civarında öğrencimiz var.
Peki hocam, artık herkes, her şey daha doğrusu teknolojiyle entegre bir şekilde ilerliyor. Ee, aslında hocamız da biraz bahsetti, öğrenciler TÜBİTAK çalışmalarına, projelerine katılabiliyorlar dedi. Hem Sabahattin Zaim Üniversitesi'ni teknoloji kullanımı bakımından değerlendirelim istiyorum. Hem de Ar Ge çalışmaları, öğrencilerin yürüttüğü çalışmalar konusunda onlara hangi imkanlar tanınıyor?
Şimdi tabii artık öyle bir dünyada yaşıyoruz. Ee, bilgiyi nasıl, e, bizim neslimiz bilgiyi edinme çabası içindeydi. Bilgiye ulaşma çabası içindeydi. Ee, bu nesil bilgiyi elinin altında, cebinde taşıyarak dolaşıyor. Dolayısıyla buna yapılması gereken en büyük katkı, destek, bilgiyi nasıl kullanacağını öğretmek. Ondan nasıl yararlanabileceğini öğretmek. O nedenle biz müfredatlarımızı bu bağlamda buna uygun olarak güncelliyoruz. Buna besleyecek, bunu destekleyecek derslere daha fazla ağırlık veriyoruz. Sonuçlarını da gördük, görüyoruz. Şimdi demin hocam söyledi, hemen somut vereyim. Bu yıl mesela sosyoloji bölümünden beş lisans öğrencimiz TÜBİTAK projesi aldı. Yani Biz öğrencilerimizi son e, sınıfta daha önceden altyapı hazırlığı, altyapı hazırlığını yaparak proje yapmaya hazırlıyoruz. Onun eğitimini veriyoruz. Onun için de deneme, e, kendilerini gösterme açısından da bu tip imkanlardan yararlanmalarını istiyoruz. Bunun en iyisi Türkiye'de en prestijlilerinden birisi biliyorsunuz TÜBİTAK projesi yapmaktır. E, TÜBİTAK projesine başvuruya destekliyoruz. Hem proje yapmayı öğreniyor, hem TÜBİTAK'a başvurmayı öğreniyor. Bir de TÜBİTAK'tan destek alırsa TÜBİTAK projesi yapmış olarak hayata katılıyor. Örneğin bu yıl sadece sosyoloji bölümünden beş öğrencimiz TÜBİTAK projesi e, kazanmış oldu. Bu da tabii bunu başarmak için de öğrencilerin e, buna yönelik hazırlanması e, gerekiyor. Biz derslerde, müfredatlarda e, bu yönde hazırlığa bütün hocalar olarak e, özel önem veriyoruz. E,
Peki eğitim modelini biraz aslında anlatmış bulundunuz ama onu biraz daha detaylandırsak. Nasıl bir eğitim modeli izleniyor? Klasik bildiğimiz hoca sınıfa geliyor anlatıyor mu yoksa daha yenilikçi mi?
yok tabii daha aslında daha da yapın. Bu konu Türkiye'nin önemli sorunlarından birisi bu sorun da. Ama biz onu çok ideal noktada e, anlatmak haksızlık olur. Gerçekçi de olmaz. Bizi kendi öğrencilerimiz de dinliyor. O nedenle yani biz tipik bir klasik eğitimden ziyade biraz daha modern, öğrenciyi merkeze alan, işte projelerle, ödevlerle, sunumlarla, seminerlerle öğrencinin daha aktif eğitim süreçlerine katılmasını destekleyen bir eğitim modelini e, hayata geçirmeye çalışıyoruz. Ama burada e, kuşkusuz daha yapılacak e, şeyler var elbette. Daha fazla öğrenci bana göre eğitim öğretiminin merkezinde olmalı. Biz bunu bu yolda e, hocaları da öğrencileri de teşvik ediyoruz.
Peki hocam, e, akademik kadrodan bahsettik. Öğrencilerin en önemli konusu. E, üniversiteye bir gelecek hayaliyle başlıyorlar. Geleceklerini şekillendirmek için başlıyorlar. E, bu açıdan üniversiteniz öğrencilere nasıl bir gelecek imkanı sağlıyor?
Öğrencilerimize dil, hocamın bahsettiği gibi üç dil, en az üç dil e, mottosuyla yola çıktık ve bu imkanı sunuyoruz. İsteyen öğrencilerimiz en az üç dil e, öğrenebilirler. E, bunlar hocamın dediği gibi hem Avrupa dilleri hem Doğu dilleri e, bulunmakta. E, ve uygulamalar, e, bütün bölümlerde dersler, uygulamalı derslerimiz var. E, bazı bölümlerimizde zorunlu stajlar var. Bunlar sağlık, mühendislik, eğitim fakülteleri ve İslam İlimler Fakülteleri. Bunun dışındaki fakültelerimize de biz isteğe bağlı yerinde uygulama ve staj imkanı sunuyoruz ve bu staj imkanlarını değerlendirmelerini istiyoruz. Akademik danışmanlık bu konuda çok önemli. Kariyer merkezimiz var. Zaman zaman kariyer günleri yapıyoruz. Her yıl Belli periyodiklerde yaptığımız faaliyetler, e, aynı zamanda üniversitemiz e, konferans, kongre, bilimsel toplantıların merkezi ve sürekli bunları öğrencilerimizi de dahil ediyoruz, davet ediyoruz. Kendi herkes kendisiyle ilgili konularda bunlara katılıyorlar. Ee, akademik danışmanlık çok önemli. Akademik danışmanlarımız o kariyer e, ile ilgili konularda öğrencilere destek oluyorlar. Kariyerle ilgili üniversitemizin seçmeli ders havuzu var. Oradan e, kariyerle ilgili dersleri alabiliyorlar. Ee, üniversitemizin seçmeli ders havuzunda değişik dersler var. Bunlar içerisinde e, en önemlilerinden biri de kariyer e, ile ilgili olan dersler. E, birinci sınıftan itibaren akademik danışmanlıkla öğretim üyeleri destek oluyorlar ve farklı yetkinliklerde mezun oluyorlar. Farklı bölümlerden ders alma imkanları sunuyoruz. İsteyen öğrencilerimiz ekstra fazla ders kredi, çap ve yandal ile ikinci bir diploma ya da ikinci bir sertifika programlarına dahil olarak kariyerlerini daha ileri noktalara taşıyabiliyorlar.
Peki öğrencilerin belki de en çok dikkat edeceği noktalardan biri burs ve yurt imkanları. Bunları nasıl değerlendirirsiniz?
Yani üniversitemizin kendi içinde, e, kampüs içinde bir kız, bir erkek öğrenci yurdu var. Ama bu bütün talepleri e, takdir edersiniz ki karşılamaya yetmiyor. Üniversitenin ayrıca işbirliği e, halinde olduğu, bağlantılı olduğu başka e, çevrede yine üniversite e, kampüs çevresinde yurtlar var. Onlara e, yerleştirilmesi konusunda da ayrıca yani e, öğrencilere yardımcı e, olunuyor. E, burs açısından yani üniversitenin bir sloganı var. E, başarıyı destek, burs olarak destekleyen bir üniversite. Zaten tercihlerde e, öğrenciler onları biliyor. İşte yüzde elli, yüzde yirmi beş, yüzde yetmiş beş, yüzde yüz burslu gibi seçenekleri zaten e, öğrenciler, gençler kılavuzlardan e, izliyorlar, biliyorlar zaten onu. Ayrıca e, İZÜ'de biz e, iki şeyi vurguluyoruz. Bir, e, hani tercih bursu dediğimiz ilk beşte e, eğer e, öğrenci e, İZÜ'nün herhangi bir bölümünü e, tercih ederse e, ayrıca bir burs e, veriliyor. E, ikincisi de bir anlamda başarıyı destekleme diyebileceğimiz bir model var üniversitede. Her sınıfta ilk üçe giren, not ortalaması işte belli bir başarıyı gösteren üç nokta kırk falan civarında ve sınıfın ilk üçünde olan e, öğrencileri de ayrıca bütün bu burs imkanlarının dışında e, bursla destekleniyor kural olarak. Yani birinciye, ikinciye, üçüncüye belli oranlarda ciddi denebilecek burs. Yani ondan sonraki öğretim hayatlarını etkileyecek şekilde burs veriliyor. Bütün bunların dışında üniversitenin vakfı var. Vakfı da ayrıca bütün bunlardan bağımsız olarak e, ihtiyaç halinde olan, yoksul olan, ekonomik desteğe ihtiyacı olan e, öğrencilere de onların oraya başvurmaları halinde onlara da oradan burs veriliyor.
Peki üniversitenin faaliyet alanlarından bahsetmenizi rica etsem hocam.
Üniversitemiz e, teknoparkı olan e, nadir üniversitelerden biri. E, şu anda üniversitemiz sosyal sorumluluk projeleri kapsamında değişik projelerde yer alıyor. Bunlar S T K'larla e, ve diğer kurumlarla ve farklı üniversitelerle olabiliyor. Bunlar e, Avrupa Birliği projeleri, TÜBİTAK projeleri ve üniversitemizin bünyesinde B A P projelerinden oluşuyor. Yine bunun dışında S T K'larla ilgili özel projelerde olabiliyor. Bu projelerde öğretim elemanlarımız, zaman zaman öğrencilerimiz yer alabiliyor. Teknopark bizim iş dünyasıyla ilgili olarak burada yer alan firmalar aracılığıyla üniversitenin iş dünyasına açılan kapısı gibi değerlendirilebilir. Buralarda da öğretim elemanları kendi şirketlerini kurabilir ve buralarda yer alabilirler.
Hı hı.
Yine öğrencilerimiz de buralarda destekleniyor. Lisansüstü ya da lisans öğrencilerimiz kariyer merkezinin bizim e, Teknoparkımızda, e, kuluçka merkezlerinde yer e, kiralayabilir ve fikirlerini hayata geçirebilir, patentler üretebilirler. Üniversitemiz e, iş dünyasıyla e, ilgili olarak e, sürekli temas halinde, zaman zaman konferans ve bilimsel toplantılar yapılıyor, ziyaretler yapılıyor, karşılıklı anlaşmalar yapılıyor. E, bunlara devam ediyoruz.
Peki hocam, öğrenciler dediğimiz gibi üniversite arayışındalar. Onlara neler tavsiye edersiniz bu süreçte?
Bu zor bir soru, o gerçekten <laughs> en kritik. Yani ben şunu öneririm gençlere. Yani aileleri de o konuda çok fazla baskı yapmasınlar diye öneririm. Yani öğrenciler bir önce bütün bundan sonraki hayatlarını vakfedecekleri, istedikleri, keyif aldıkları bir alan seçsinler. Çünkü üniversite öyle bir yani gelip geçici bir iş, eğitim dönemi değil. Yani okuyalım sonra bakarız gibi değil. Büyük ölçüde hepimizin hayatını şekillendiriyor. Yani ki genç yirmi yaşlarında bir genç önündeki uzun ömrü düşünürse, yani bunu etkileyecek, e, gönlüne sinen, içine sinen e, bir alanı, alan seçsinler. Sonra tabii ki karşılaştırma imkanları var. Şimdi internet imkanları var. Yani İstanbul olanlar kampüsü gezebilir ama kampüse gelmeden bile bütün üniversiteleri gelmiş gibi her bir üniversitenin web sayfasından karşılaştırabilirler. İmkanlarını e, Değerlendirebilirler. Şu önemli e, aslında. Yani insanlar soruyor hangi meslek daha e, para kazandırır? Aslında bunu sormak, bu tabii bir anlamsız bir soru değil, değerli bir soru da. Asıl soru bence her meslek onu iyi yapana imkan sağlar. Yeter ki biz seçtiğimiz alanın hakkını vererek onu başarıyla gerçekleştirelim. Dolayısıyla bunu yaptığı sürece gençler merak etmesinler. Her alanda toplum, insan, ben İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi dekanıyım. Toplum, insan var olduğu sürece bütün bu alanlara ihtiyaç var. Önemli olan onları başarıyla yapıp yapamayacağımızı göstermemiz.
Peki hocam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Kısaca sizden de alalım hocam.
Hocamın sözlerine e, takviye edici olarak e, söyleyeyim. Öğrencilerimiz e, istedikleri bölüme girsinler.
Hı hı.
Çünkü dört yıl boyunca eğitim öğretim görecekler. İstemedikleri bir bölüme okumasınlar.
Hı hı.
Ve bu konuda e, üniversitemizin e, kampüsünde, ana kampüsünde e, tercih danışmanlık devam ediyor. E, oraya gelerek ilgili bölümlerden yeterli, gerekli bilgileri alabilirler ilgili hocalarımızdan.
Hı hı.
E, ve orada rehberlik hocalarımız da mevcut. E, aydınlatabiliriz onlara.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Tercih rehberini artık burada sonlandırıyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.